Katiluhum, onlarla savaşın, kafirlerle savaşın. Yu'azibhumullah, Allah onlara azap etsin, Allah onları rezil etsin. Bi eydikum, sizin ellerinizle. Sizin ellerinizle rezil etsin. Dua etmeyle olmuyor. Savaşın diyor Allah Teala, hamle yapın, silah geliştirin diyor. Rabbim nasip ederse 1-2 ay içerisinde Suriye'ye yeni bir operasyon da yapacağız. Suriye içindeki o kalan bütün PKK kamplarını, o kalan 2000-3000 teröristin tamamını, son kalan bataklık farelerini, bataklık sineklerinin tamamını Rabbim bize nasip ederse bu ellerle helak edeceğiz. Allah'ım sen bize nasip et ya Rabbi. Ülke içinde 150-200 tane kaldı. Nokta atışlarıyla onlar tık tık azalıyor. Listelerden kırmızı liste, gri liste devamlı, turuncu liste devamlı turuncu paketlere giriyor. Cehenneme bu ellerle Allah gönderiyor onları. Kökünü kazıyıncaya kadar duramazsın. Allah onlarla savaşın diyor. Dua edin, köşeye çekilin, onların sizi vurmasını bekleyin falan demiyor. Önce onlar sizi vursun, 3-5 kişiyi öldürsünler. Ondan sonra siz de onlardan intikam alırsınız falan demiyor. Hayır. Onlar hamleyi yapamadan bizim hamleyi yapmamızı istiyor. Mekke'yi fethetmek için hazırlanan ordu, dur bir dışarıda biz bekleyelim kamplarda. Önce onlar bize ok atışı yapsın, bir saldırsınlar. Sonra biz onlara öfkeyle saldıralım dediler mi? Hayır. Orduyu topladı Muhammed Aleyhisselam. Dedi ki herkes kendisi için bir ateş yakacak. 10.000 kişilik ordu var. Yani bir ateş yakılır, 10 kişi etrafında ısınır değil mi kardeşler? Akşam vakti girdikten sonra akşam namazını kıldılar. <clears throat> Muhammed Aleyhisselam dedi ki herkes kendisi için bir ateş yakacak. 10.000 ateş. Gece vakti Ebu Süfyan bir çıktı dağın tepesine bir baktı. 10.000 ateş varsa her ateşin başında onar asker vardır. 100.000 asker. Bu iş bitti. Muhammed Aleyhisselam bir peygamber, bir devlet reisi ama aynı zamanda bir ordu komutanı, bir deha. Ordu komutanlığı konusunda bir deha. Allahü Teala öyle bir ilham vermiş Peygamberimiz Aleyhisselam'a. 10.000 ateş fikri dünya tarihinde kimsenin aklından geçmemiştir. İlk Muhammed Aleyhisselam yapmıştır. Savaşmadan Mekke'yi fethettik. Sadece bir korkuyla, sadece fazla ateşlerle. 100.000 kişi beklediği ordu aslında 10.000 kişiydi. Ve 10.000 kişiyle Mekke'yi fethettik elhamdülillah. Bi eydikum, sizin ellerinizle Allah helak etsin. Bir şey yapmak istiyorsan bu elleri kullanacaksın. Namaza durduğumuzda ellerimizle ne yapıyoruz önce? Önce bir niyet yapıyoruz. Kalben bir niyet geçiriyoruz. Niyet ettim Allah rızası için yatsı namazının farzını kılmaya. Döndüm kıbleye, uydum hazır olan imama. Bu niyet kalben olur. Sonra Allahu Ekber diyoruz ve ellerimizi kulak hizamıza, kulak memesi hizamıza getiriyoruz. Allahu Ekber, Allah en büyüktür.
Bütün o insanların secde ettiği şeylerin tamamını ben reddediyorum Allah'ım. Her şeyi arkama atıyorum. Senden başka istediğim tek hiçbir şey yoktur. Tek bir şey bile yoktur. Ben sadece seni istiyorum. Tekbir bu demektir. Allahu Ekber diyorsun, geriye atıyorsun. Bu elleri kullanacaksın. Allah için kullanacaksın. Nefsin için değil. Varlığın, variyetin için değil. Sadece Allah için kullanacaksın. Bunu yaparsan Allah seni sever. <clears throat>